Kıymetli canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Ben matematik öğretmeni Hasan Kırmaz. Sizinle logaritma ünite testi 6 ile bugün yolculuğa başlatıyoruz. Buyurun o zaman Hasan Kırmaz'la MATX yolculuğu başlasın. Evet sevgili gençler, başlıyoruz. Birinci sorumuz ile logaritma ünite testi 6. Birinci soru. Haydi bakalım. Bismillah. Şimdi burada eksi 1 de noktalı noktalı koyması anlamı nedir? X'e diyor eksi 1 verirsen diyor logaritmanın şu üst kısmı 0 olacak demektir. Bu anlama gelir, tamam mı? Üstü 0 yapıyormuş. Tanımsız çünkü eksi 1'de. Şimdi eksi 1 verdiğim zaman üstü 0 olan burası mı? Hayır. Burası eksi 2 yapar. Eksi 1 ver burası mı? Hayır. Eksi 3 yapar. Eksi 1 ver 0 mı yapıyor? Hayır. Eksi 1 ver burayı. Ne yapıyor? 0 mı? Hayır. Ama eksi 1 ver burayı 0 mı yapıyor? Evet. O zaman cevap Ceyhan'dır diyoruz. Geldik ikinci soruya. Yani o soruda başka bir şey bakmana da gerek yok zaten. Ne de olsa şıklı sorularla uğraşıyorsunuz. Hız lazım size. Şimdi şurada fog ifadesi ne demek bu? F, G'nin tersi 2. Şimdi önce neyi bulacağız? G'nin tersi 2'yi. Ne demekti bu? Biz şimdi fonksiyonun tersini bulup ondan sonra x yerine 2 mi yazacağız? Evet, tabii ki olabilir, niye olmasın? Ama daha kolay ne? G'nin tersi 2 diyorsa bu şu anlama gelir. Burayı 2 artı ln x eksi 3'ü 2 yapan x değeri soruluyor. 2'yi karşı atarsam ln x eksi 3 ne oldu? 0. Buranın 0 olması için üstün 1 mi olması gerekiyor? O zaman x eksi 3 1 ise x ne olacak? 4 olacak demektir. Demek ki burası f4'müş. Şimdi F4'e bakalım. X'e 4 verirsem ln 4 eksi 1'den ne geldi? Ln 3 gelmiş oldu. Yani cevap Bursa olmuş oldu. Üçüncü soru güzel bir soru. Bakalım şimdi 4 tabanında 3. Şimdi bunu aslında kısa yoldan nasıl yaparsınız? Üs ile taban arasında ilişki kurun. Eğer üs tabandan küçükse muhtemelen 0 ile 1 arasındadır. Üs tabandan büyükse 1, 2, 2, 3, 3, 4 gibi aralıklarda tanım olur. Şimdi 4 tabanda 3 bak. Birinci ifadeyi şuraya yazayım. 4 tabanda 3 dediğimiz ne yapar abi? 3, 4'ün 0. kuvvetiyle 4'ün 1. kuvveti arasında olduğu için bu 0 ile 1 arasında demektir. 5 tabanda 6 nedir? 6, 5'in 1. kuvvetiyle 2. kuvveti arasında olduğundan dolayı bu da 1 ile 2 arasında demektir. Dolayısıyla şu an şartlar uyuyor. 2 tabanında 5 dediğimizde 2'nin karesi ile 2'nin küpü arasında olduğu için 5 demek ki 2 ile 3 arasında. Ha, demek ki birinci öncül doğru. 2 3 büyüktür 1 2'den, o da büyüktür 0 1'den. Dolayısıyla birinci öncülde bir problem yok. Geldi ikinci öncüle. Orada 1 bölü 3 taban diyor. 1 bölü 3 tabanı 3 üzeri eksi 1 yazarım. Eksi 1 de şöyle başa gelirse eksi 3 tabanda 2 olur. Bu zaten negatif bir sayı. Küçüktür. Şimdi 4'e 5. Logaritma 4'e 5 dediğimiz bak 5 4'ün birinci kuvveti ile ikinci kuvveti arasında. He, demek ki 4 tabanda 5 1 ile 2 arasında bir sayıdır. Tamam. Burası 1 ile 2 arasında. Sonra şurası zaten negatif. Burası da 5'e 3. Şimdi 5'e 3 dediğimiz ne olur? Onu da yapalım şöyle bir köşede. 5'in hangi kuvvetlerini alır? 3 0. kuvvetiyle 1. kuvveti. He, demek ki burası da 0 ile 1 arasında. O zaman şu oldu. Burası eksi oldu. Burası 1 2 oldu. Burası 0 1 oldu. Doğru mu? Tabii ki de değil. 2 de gitti. Üçüncü öncülde log 8. Taban kaç abi? 10. 8 10'un 0. kuvvetiyle 1. kuvveti arasında. O zaman 1 2 arası diyoruz. Birinci ifade. 3 tabanda 5. 5 3'ün hangi kuvvet arasında? 3'ün birinci kuvvetiyle ikinci kuvvet arasında. Dolayısıyla burayı ne diyoruz? 1 2 arası diyoruz yine. Tamam mı? Pardon, şuraya yanlış söyledim. 10'un 0. kuvveti şuraya yanlış yazdık. 10'un 0. kuvvetiyle 1. kuvvet arasında. Yani o 0 1, bu 1 2. Ln 16'da şimdi ln tabanı E olan ya, E de yaklaşık 2.71 gibi bir sayı. Yaklaşık. Şimdi 2'nin hangi kuvvetleri arasında 16? 2'nin karesi desem bir defa 4, 5, 7 küsür bir şey yapar. O zaman 2'nin muhtemelen karesiyle küp arasında, yani 2, 3 arası bir şey. Biraz ince detay bir hesap var burada. 2, 3, 1, 2'den büyük, 1, 2 de 0, 1'den büyük. Dolayısıyla 3 de doğru olmuş olur. Yani 1, 3 doğru cevabımız olmuş olur. Şimdi bazen arkadaşlar diyebiliyor ln 16 hocam ben bunu küsuratlı bir şekilde nasıl hesaplıyorum? Bunu tahmin olarak söylemek gerekiyor. İşte 2.7 mesela 3 olsaydı karesi 9, küpü 27, 2 ile 3 arası demek ki 2'den küçükse yani yaklaşık 2 ile 3 arasında gibi bir ifade düşünülebilir. Şimdi fog A 4'müş. Yani bu F, G, A eşittir 4'tür. Şuradan başlayalım. F'in hangi değeri 4'tür? Bak F'in hangi değeri 4? Yani burayı 4 yapan x değeri nedir abi?
TKÜ yaparsak yani 2 üzeri 4 x eksi 3 yaparsak 2 üzeri 4 16. Eksi 3'ü kattım, attım karşıya 19 oldu. F19 4'müş. Yani F19 dediğimiz GA'nın 19 olması gerekiyormuş. Tamam, burayı 19 yapmak için 1'i karşıya atarsam 3x 18. 3'e bölersem x ne oldu? 6. Yani G6 19'muş. G6 19'a A sayısı kaç oluyor? 6 mı oluyor? Anlaştık? Kıymetli canlar. Ters diyor. Şimdi matematiğin neresine gidersen git fx y demiştik. Tamam. Ters fonksiyon bulabilmek için de x'i yalnız bırakmalısın. O zaman çarpı 2'yi karşıya bölü 2 diye atarsam y bölü 2 eşittir ln x artı 4 oldu. Ln'in tabanı zaten neydi? O zaman taban karşı üstten e üzeri y bölü 2 x artı 4'müş. Amaç x'i yalnız bırakmaksa artı 4'ü karşıya atarsak e üzeri y bölü 2 eksi 4 oldu. En son zaten rol değiştiriyorduk. X yerine f'in tersi yazıyoruz. Y gördüğümüz yere de zaten x yazıyorduk. E üzeri x bölü 2 eksi 4 Ceyhan gelmiş oluyordu. Anlaştık. Geldik 6. soru. Birinci öncülle başlayalım. Şimdi log 145.3 taban kaç abi? 10 değil mi? Şimdi bu tabanı bir buraya bir buraya veriyorsun. Üçlü ifadelerde değil mi? Bir sağa bir sola. O zaman 10 üzeri 2 100 geldi. Küçüktür 145.3. Sonra öbür tarafa atarsak 10 üzeri 3 1000 geldi. Şimdi 145.3 100 ile 1000 arasında mı? Evet. O zaman bunda mahsur yok. Bir problem yok. Geldik ikinciye. Şimdi ikincide ne yaparız? Bunun da yine tabanı 10. Yine her iki tarafa at. 10 üzeri eksi 2. Yani 1 bölü 100. Sonra 0,36. 36'yı da 36 bölü 100 yazdık. Sonra 10 üzeri eksi 3. O da 1 bölü 1000. Tamam. 36 bölü 100 1 bölü 100'den büyük zaten. Problem yok. Yan tarafta da şurayı 10 ile genişletirsek 360 bölü 1000. Burası da 1 bölü 1000. Olur mu? 1 bölü 1000 büyük mü? Hayır. O zaman ikinci öncül gitmiş oldu. Tamam mı? Geldik son ifade. Üçüncü öncüle. Yine bak taban karşı her iki tarafa atıyorum. 2 üzeri 4 16 geldi. Ortada 24 kaldı. 2 üzeri 5 de 32 oldu. 16 24'ten küçük. 24 de 32'den küçük. O zaman şartlar tutuyor. Demek ki cevap 1 3'müş.
Anlaştık? Güzel. Devam. Devam ediyoruz. Şimdi 1 küçüktür. Logaritma 1 bölü 3 dediğimiz 3 üzeri eksi 1 mi? Eksi bölü baş aldım mı? X eksi 2 oldu. Şu eksiden kurtulalım. Önce her tarafı eksiyle çarparsam ya eşitsizliği yön değiştireceksin ya da sayılar yer değiştireceksin. Sayılar yer değiştirmek daha kolayımıza geldi. Eksi 2 buraya geldi. Eksiyle çarpınca eksi 1 de şöyle karşıya gitti. Sonra 3'ü hem oraya hem buraya atarsan 3 üzeri eksi 2 1 bölü 9 geldi. Ortada x eksi 2. 3 üzeri eksi 1 de 1 bölü 3 geldi. Eksi 2'yi aldım bu tarafa. Artı 2 diye geçti. Sonra bunu da karşıya attın. Artı 2 diye yine geçti. Burayı düzenlersek şimdi 9 ile payda işlersek 18, 19. 19 bölü 9. 3 ile payda işlersen 6, 7 bölü 3 geldi. Hemen 19 bölü 9'a 7 bölü 3 cevap A diye görüyoruz, atlıyoruz. Ama ne demiştik? Eşitsizlik işin içerisinde varsa muhakkak şunu görün. Bakın cevap değişmeyebilir. Ama görün, işinizi garanti almanız lazım. Neydi? Logaritmada üs sıfırdan büyük olmalı. Yani x'in 2'den büyük olması gerekiyor. Baktınız. Hocam 19 bölü 9. 19 bölü 9 zaten 2'den büyük. Tamam 2'den büyükse her halükarda yani 2 küsür bir ifade her halükarda 2'den büyük olacağı için dengeyi bozmamış oldu. Dengeyi bozmazsa zaten cevap da bozulmamış demektir. Anlaştık. Ama eşitsizlikte muhakkak tabanın üssün sıfırdan büyük olacağı ve tabanın birden farklı olacağı ihtimalini gözden kaçırmıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Sonrasında geldik buraya. Şimdi buradaki 2 karşıya giderse taban karşı üstten. O zaman ln x küçük eşittir 2 üzeri 1'den 2 midir? Evet. Bunun tabanı e ise yine taban karşı üstten x küçük eşittir e üzeri 2 mi oldu? Yine eşitsizlik gördük. Yine dedik ki üs sıfırdan büyük dedik. Taban e. Yine taban karşı üstten e üzeri 0 ne geldi? 1. Demek ki x 1'den büyük, eşitlik olmak için normal parantez. E kareden de küçük, eşitlik olduğu için köşeli parantez. Yani cevap Ceyhan. Evet, devam ediyoruz. 9. soru. Şimdi 9'da ne yapabiliriz? 9'da şunu yapabiliriz.
Şöyle düşünelim. 0 ile 1 arasında n'i 1 bölü 2 diye düşünsem. Bak iyi izle şimdi. Logaritma 1 bölü 2 tabanında. Şuna da rastgele bak. Tamam mı, rastgele. Sadece görün diye. 2, 3, 4 diye rastgele değer verdim. Tamam mı? Şöyle oldu. Bu da 1 bölü 2 tabanında 3 oldu. Bu da 1 bölü 2 tabanında 4 oldu. Şimdi 1 bölü 2, 2 üzeri eksi 1 olarak yazıldığı için 2 üzeri eksi 1 eksiği başa aldık, şu oldu. Aynı mantık, eksiği başa aldık, bu oldu. Aynı mantık, eksiği başa aldık, bu oldu. Normal şartlarda tabanları aynı olan ifadelerde üssü büyük olan daha büyüktür. Yani normalde y z'den şuna x'e de y yazmışız. Şuraya z diyelim. Normalde z y'den büyük, y de x'ten büyük. Ama bu pozitifse bak. Pozitif olsaydı y büyük, z büyük, y büyük, x olacaktı. Ama eksili ise ne oluyordu? Tabii ki yön değiştiriyordu. X büyüktür, y büyüktür, z olmuş olur. Yani cevap Bursa olmuş olur. Tabanlar aynıysa üssü büyük olan daha büyük bak. Tam sayı tabanlar için. Okey. Geldik 10. soruya. Şimdi ln kare x ile ln x kare aynı şey midir? Tabii ki de değil. Bu ln x kare dediğimiz ln x çarpı ln x'tir. Burada da iki başa geldiği için 2 ln x'tir. Ya bunlar birbirine eşit olmadığını görmüş olun. Bu 2'yi buraya yazmayla x'in üzerine yazma arasındaki fark. Şimdi ln x'in karesi eksi 2 ln x eksi 8 eşit 0 ise bunun çarpanları ln x'e ln x mi? Burası da eksi 4'e artı 2 mi? O zaman ln x dediğim 4 ve ln x dediğim eksi 2 mi? Taban e ise taban karşı üstten x dediğim e üzeri 4. Aynı şekilde e üzeri eksi 2. Yani bu kökün bir tanesi oluyor. Bu da diğeri olmuş oluyor. Otomatikman. Şimdi ln x1 çarpı x2. İstenilen şey bu. Tamam yazalım. X1 dediğim e üzeri 4. X2 dediğim e üzeri eksi 2. Tabanlar eşitse üstler ne olur? Toplanır. 4 eksi 2 daha 2. Bu kuvvet başa geliyordu. 2 çarpı ln e oluyordu. Ln e de 1 ise ne geldi cevap? 2 olmuş oldu. Kapış? Devam. Geldik 11'e.
Hocam burada ne yapalım? Şimdi köklerinden bir tanesi log 3'e 2 ise kök demek x değeri demek. Alıp bunu yerine koyabilirsin. Problem yok. Ama ben kareyle mareyle uğraşmak istemiyorum diyorsan şöyle bir yöntem yapabilirsin. Ya da direkt yerine koy yani. Şimdi bu 3'ü 18 var ya. Bunu 18 3'ün karesi çarpı 2 diye yazsam. Sonra burası x kare. Şuraya bir x'i yazmayı unuttuk. Bunu da şu şekilde düşünsek. Şöyle parantez açayım. Log 3'e 3'ün karesi çarpma olduğu için toplama söz konusu deriz. A artı m eşittir 0. Düzenleyelim. 3'ü 3'ün karesi nedir? 2'dir değil mi? O zaman x kare eksi 2 artı log 3'e 2 gelmiş oldu. Demek ki bunun çarpanları x'e x olacak. Bunun çarpanları da eksi 2'ye eksi log 3'e 2. Neden? Son kısımdaki m'nin çarpanları toplandığı zaman ortayı vermiş. Toplandığı zaman ortayı veriyorsa ne geliyor abi? Bir eksi 2 bir de bu geliyor. Demek ki çarpanlar eksi 2'ye eksi log 3'e 2 demektir. O zaman buradan kökün bir tanesi 2, bir tanesi de log 3'e 2 geliyor. Zaten bak kökün birini söylemiş. X1 x2 yeri çok önemli değil. Yani illa o takılmayın ona. Şimdi kökün bir tanesini ben 2 bulduysam, değil mi? Diğerinde log 3'e 2 bulduysam şartın bir tanesini sağlamışım demektir. Peki m dediğimiz, adam m istiyor ya. M dediğimiz bunun ikisinin çarpımı değil mi? O zaman eksi 2 çarpı eksi log 3'e 2. Çarparsak 2 çarpı log 3'e 2. Şıklarda var mı? Aa hocam şıklarda yok. İşte bu 2'yi bunun kuvveti olarak yazarsanız 3'e 2'nin karesi yani 4. Değil mi? Hocam sonu çok hızlı oldu. 3'e 4 çat. Anlaştık mı gençler? Güzel bir soruydu. 12 de güzel bir soruya benziyor. Şimdi eğer diyor üçgenin içerisindeki sayı tam sayı değilse o zaman diyor içerideki sayıdan küçük en büyük tam sayı alacaksın. Ama tam sayıysa içerideki sayıdan büyük en küçük tam sayı alacaksın diyor. Tamam mı? O zaman 4 mesela tam sayı. 4 tam sayısı 4'ten büyük en küçük tam sayı 5 olarak alıyorsun. Mesela 5 bölü 2 2,5. Tam sayı mı? Değil. O zaman bu 2,5'tan küçük en büyük tam sayı ne? 2. O zaman log 3'e a.
Eğer 1 gelmişse. Şöyle bir şey desek. Şimdi log 3'e a eğer tam sayı olsaydı, bak tam sayı olsaydı bundan büyük en küçük tam sayı olacaktı. O zaman 3'e a'da bunun 0 mı olması gerekir? Bak içerisi 0 olursa 0 tam sayı ya. 0'dan büyük en küçük tam sayı. Yani 1. Bunun 0 olması için a'ya 1 derdin. Peki tam sayı olmasaydı o zaman log 3'e a'nın ne olması lazım? Bak tam sayı olmasaydı bundan küçük en büyük tam sayı olacaktı. Şimdi o zaman biz burayı küçük 2 desek. Tamam mı? Küçük 2. 2'den küçük ama 1'den de büyük olması lazım. Zaten içerisi 1 olduğu zamanki durumu aldık. 1 olduğu zamanki durum burada. O zaman 1 ile 2 arasında bir şey olması lazım. Şöyle düşün. 1.2. 1.2 tam sayı değil. 1.2 tam sayı değilse 1.2'den küçük en büyük tam sayı ne olur? 1 olur. Tamam mı? 1 ile 2 arasında. Mesela 1.5 düşün. 1.5 tam sayı olmadığı için 1.5'tan küçük en büyük tam sayı 1. O zaman 1 ile 2 arasında diye düşünürsem sağa sola attık bunu. 3 üzeri 2 9, 3 üzeri 1 3. A sayımız buradan bir ifade olur. Burada ne var? 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var. Şimdi 5 tane değer burada var. Sonrasında bir de A var burada 1. Tamam. Yalnız biz şunu istemiyoruz. Log 3'e A 1 ile 2 arasında gelecekse log 3'e A'nın tam sayı gelmemesi lazım. Şimdi 3'e A dediğimizde 3'e 4 ne yapar? 1 küsür. Tamam, 1 küsürden küçük en büyük tam sayı ne olur? 1 küsürden 1. Sıkıntı yok. Log 3'e 8 ne yapar? 1 ile 2 arasında. Tamam, bundan küçük en büyük tam sayı. O da okey. Problem yok. Peki. Burada 5 tane değer var. Bir de yukarıda 6 tane. Kurtarmıyor. Mesela A'ya 1 verseydik. Log 3'e 1 ne olur? 0. 0 tam sayı mı? Tam sayı. 0'dan büyük en küçük tam sayıdır? 1. O zaman burada totalde 6 tane değer söz konusu demektir. Anlaştık mı gençler? Şimdi başka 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 yok. Kendinize iyi bakıyorsunuz.